Samsun'daki ikinci el otomobil pazarındaki galericiler lüks araçların satılmadığı, üç yüz yedi yüz bin T L arasındaki araçların rağbet gördüğü bilgisini vererek araba eskiden yatırım aracıydı, şimdi zarar aracı oldu dediler. Samsun ikinci el otomotivciler sitesinde her cumartesi günleri kurulan ikinci el otopazarındaki satıcılar bir milyon üzerindeki araçların satılmadığını, vatandaşların paralarını bankalarda değerlendirdiklerini ifade ettiler. Ortalama üç yüz ile yedi yüz bin lira arasındaki araçların genellikle rağbet gördüğünü söyleyen galericiler piyasanın canlanmasını umuyor.
Faizlerin yüzde kırk beşlere çıktığı bu dönemde bir milyonluk bir araba alacağın adam ayda kırk beş milyar lira alıp karşıya geçiyor. Onun için e, ne yapıyor? Piyasalar aşağı gelmesi de insanların hala e, banka faizlerine doğru itiyor. Çünkü araba artık bir değer değil, para kazandırmıyor. Nasıl eskiden bir araba alıyordun, on beş günde bir üzerine yirmi lira, otuz lira, elli lira, yüz lira gibi koyuyordu. Şimdi öyle bir durum bitti.
Ve kredi faizlerinin yüksek olması. Şu anda vatandaş kendi parasını bankaya koyuyor. Ortalama yüzde üç, yüzde üç buçuk, yüzde dörde kadar. Bankadan da para alın yüzde beş, yüzde beş buçuğu buluyor. Bu, bu durumda e, yıllık ödeme e, faiz oranı yüzde altmışı buluyor. on liralık araba on altı bin liraya mal oluyor. bir milyonluk araba bin altı yüz liraya mal oluyor. Bu durumda alım gücü düştüğü için işler e, şu anda ortalama yüzde elli, yüzde elli yani. Ne iyi ne kötü.
İkinci el piyasası e, yaklaşık üç aydır bir duraklama haline geçti. E, bir fiyatlarımızda azalma oldu. Satışımız oluyor. Yalnız yüksek rakamdaki arabalarda biz şu an bir rağbet görüyoruz halk tarafından. Pardon, düşük fiyattaki arabalarda bir rağbet görüyoruz. Çünkü milyonluk üstü arabalarda şu an insanlar kredi çekemediği için ya da çektiğinde oranlar çok yüksek olduğu için milyon ve milyon üstü arabalarda bir duraklama gerçekten var. Ama üç yüz elli, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz bine kadar olan arabalarda satışlarda hiçbir sıkıntı yok.